metropol ve başka araştırmalarda da ortaya çıkıyor. Şu anda tek tek kimin cumhurbaşkanı olmasını istersin diye sorduğunda en büyük bloğu, tek başına en büyük bloğu hala Erdoğan alıyor. O bir sürü aday onun peşinden geliyor. Ama bire bire getirdiğinde yani tek adaya tek aday ölçümü yaptığında demin dediğin sonuç çıkıyor. Bir sürü aday onu geçebiliyor. Bu neden oluyor? Çünkü asıl olarak düşmekte olan kesinlikle Erdoğan'a oy vermeyeceğim diyen oranın yükseliyor olması ve onun karşısındaki bloğun yükseliyor olması. Bu aslında kendiliğinden Erdoğan karşıtlığının ki önceden neydi? İktidarın bile önünde bir lokomotif halindeydi Erdoğan. İktidardan fazla oy alabiliyordu, toplayabiliyordu. Bugün ise Neredeyse iktidarla aynı seviyede bir durumda ayrıca kesinlikle ona direnç gösteren ama kesinlikle ona direnç gösterenlerin önemli bir kısmı kesinlikle ona oy vermeyeceğim diyenlerin önemli bir kısmı daha önceki yapılan Erdoğan karşıtlığının destekçisi olan insanlar değil onun varlığından ya da temsil ettiği kimlikten rahatsız olanlar değil onun yaptıklarının artık ciddi hasar vermeye başladığını gören insanlar. Dolayısıyla onun karşısına kim koyar konursa bunu geçebiliyor olması aslında ona karşı, yani onun karşıtlığı üzerinden çok kuvvetli bir zeminin oluştuğunu gösteriyor.